Türkiye Gazetesi yazarı Cem Küçük, CHP İstanbul İl Kongresi'nin iptali ve yönetimin görevden alınmasına yönelik bu durum 15 Eylül'de Ankara'daki mahkemenin mutlak butlan vereceğini kesinleştirdi. Kemal Bey ya da başkası CHP yönetimini devralacaktır, dedi. Küçük, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in tepki olarak istifa edeceğini öne sürdü. Türkiye tarihinde bu bir içtihat oldu. Daha önce kurultayla ilgili hiç böyle bir karar alınmamıştı. İlk kez böyle bir şey görüyoruz diyen Küçük yazısında şunları söyledi. Bu durum 15 Eylül'de Ankara'daki mahkemenin mutlak butlan vereceğini kesinleştirdi. Sanki İstanbul öncü gibi davrandı, Ankara'da buna uyacaktır. Kemal Bey ya da başkası CHP yönetimini devralacaktır. Bence CHP için sonun başlangıcıdır bu karar. Başlarına geleni anlamışlar mı emin değilim. Partinin yeni bir plana ihtiyacı var. Mitingle, konuşmayla bu işler olmuyor. Artık rüşvetle anılıyorlar. Çok sayıda belediyede yolsuzluk davası var. Hepsi uydurma demenin hiçbir anlamı yok. Umarım toparlarlar. Bu arada parti kaynaklarına göre CHP Genel Başkanı Özgür Özel, İstanbul İl Kongresi'ne ilişkin yargı kararına tepki olarak istifa kararı alacak. İstifa senaryosu eğer Özel kendi iradesiyle istifa ederse, tüzük gereği yapılacak kurultayda yeniden aday olabilecek. Ancak yargı kararı kapsamında tedbirli olarak görevden alınması söz konusu olursa bu durumda kurultayda adaylık hakkını kaybedecek. CHP kulislerinde bu iki ihtimal arasındaki fark tartışılırken, Özgür Özel'in önümüzdeki günlerde nasıl bir adım atacağı merakla bekleniyor. Diğer yandan CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun ve çok sayıda CHP'li belediye başkanının tutuklu bulunduğu İBB soruşturması TGRT Haber canlı yayınında tartışmaya neden oldu. İktidara yakınlığıyla bilinen gazeteci Cem Küçük'ün soruşturma kapsamında iddia ettiği MASAK ve BDDK raporlarına ilişkin bu dosyadan çok kolay kurtulacaklarını sanmıyorum sözleri Şamil Tayyar'ı kızdırdı. AK Partili eski milletvekili olan Tayyar bunun üzerine hüküm kararı olmadan ona suçlu muamelesi yapamazsınız. Ayrıca burası bir mahkeme salonu değil, Cem Küçük de mahkeme heyeti başkanı değil, dolayısıyla hüküm veremezsiniz. İddianızı dile getirirsiniz ama hüküm veremezsiniz. Burada hüküm veriyorsun, ondan sonra da herkesin verdiğin hükme uymasını istiyorsun. Bak, hüküm veriyorsun, ondan sonra da herkesin buna uymasını istiyorsun. Olur mu? Cem Küçük'ün Tayyar'a aynı şeyi sen de yapıyorsun başka konularda. Ben iddiaların kuvvetli olduğunu söylüyorum. Karşılığını vermesi üzerine Tayyar, Küçük'ün MASAK ve BDDK raporlarına ilişkin yanlış bilgi verdiğini belirterek şunları söyledi. BDDK raporu da MASAK raporu da bir kutsal metin değildir. Burada açık açık söylüyorsun, itiraz ediyorum. 66 milyar diyorsun. 66 milyar kredi çekmiş, orada raporda yazıyor. 20 milyarı eski kredi borçlarına karşılık ödenmiştir diyor. Bunu söylüyor musun? Tartışmanın bir bölümünde Tayyar'ın, bu dönem değil başka bir dönem olsa anlattıklarının çoğu adil yargılamayı etkileme suçuna gider. Senin elindeki belge gizli damgalı belge değil mi ifadelerini kaydetmesi ise dikkat çekti.